Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber bulunuyorduk. Bir ara azı dişleri görülecek şekilde gülümsedi. Sebebini sorduğumuzda şöyle buyurdular. Ümmetimden iki kişi Allah'ın huzuruna gelirler. Birisi, "Ya Rab, benim bunda hakkım var, hakkımı bundan al bana ver" der. Allah Teala da ötekine, hakkını ver buyurur. Bunun üzerine adam, "Ya Rab, bende sevap namına bir şey kalmadı" der. Cenab-ı Hak diğerine, "Baksana bu adamın sevabı kalmadı, ne dersin?" buyurur. Adamcağız, "O halde benim günahlarımdan alsın" der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu anlatırken gözleri yaşardı ve o gün büyük bir gündür. İnsan günahının alınmasını ister dedi. Bunun üzerine Allah Teala hak sahibine, başını kaldır ve cennete bak buyurur. Adamcağız baktığında, Ya Rab, inciyle işlenmiş, gümüşten ve altından köşkler görüyorum. Bunlar hangi peygamber, hangi sıddık veya hangi şehitler içindir der. Allah Teala, bunlar bana ücretini verenler içindir buyurur. Adamcağız, bunların hakkını kim ödeyebilir der. Hazreti Allah, sen istersen bunlara sahip olabilirsin buyurur. Adam, nasıl olur ya Rab deyince Cenab-ı Hak, hakkını bu adama bağışlamakla buyurur. Adam, o halde ben bunu affettim der. Allah-u Zülcelal Hazretleri de arkadaşını al, beraberce cennete girin buyurur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah'tan korkun, Allah'tan korkun ve siz de kendi aranızı düzeltin. Bakınız, bizzat Hazreti Allah müminlerin arasını buluyor buyurmuşlardır.